Değerli arkadaşlar, bakın vatandaşlarımız tabut evlerde yaşıyorlar. Sayın Bakan kentsel dönüşüm yaptığını iddia ediyor ama kentsel dönüşüm yalnızca rant olan alanlarda oluyor. Sayın Bakan, Güngören'de, Esenler'de bakın. İnanın 10 katlı, 12 katlı binalar var. O binalar imar affına girdiler. İmarı yalnızca 3 katlı. O binaları dönüştürebiliyor musunuz acaba? Dönüştüremiyorsunuz. Yoksul vatandaşlarımız kolonları kırılmış binalarda, tabut binalarda yaşıyorlar. Bu binaları dönüştüremiyorsunuz ve bakanlığınızın bütçesinde kaç kuruş var? Ben baktım, neredeyse hiçbir şey yok. Yani sizin her yıl 50 milyar lira kaynağa ihtiyacınız var. En az 50 milyar TL kaynağa ihtiyacınız var. Bu kaynak olmazsa vatandaşlarımızı bu tabut evlerden kurtaramazsınız. Yalnızca imar affından değerli arkadaşlar 25 milyar TL kaynak bütçeye girdi.
Evet, gerekçenizi.
Ve bitiriyorum Sayın Başkan. Çevre ve Şehircilik Bakanı, önceki bakan Sayın Özhaseki bu kaynağın kentsel dönüşüm, yoksulların evlerinin dönüşümü için harcanacağını söyledi. Ama bu bütçede yok arkadaşlar. Şu anda bütçede 1 milyar TL bile yok kentsel dönüşüm için. Bu çerçevede Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bütçesinin, eminim ki Sayın Bakan da destekleyecektir. Eğer ki başka tercihlerden vazgeçersek, yandaşlara giden, saraylara giden kaynaklardan, Sayın Bakan'ın kapıda bindiği 10 milyonluk Mercedes'ten vazgeçerse belki bir 100 tane vatandaşımızın hayatını kurtarabilir.
Evet Sayın Paylan.
Bu anlamda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bütçesinin 50 milyar TL artırılmasını öneriyoruz arkadaşlar.
Evet, önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.
Deprem konusunda bir takım sözleriniz oldu. Deprem konusunda evlerin 3'te 2'sinin güvenli olduğunu söylediniz. Peki geride kalan 3'te 1 ne olacak Sayın Bakan? O 3'te 1 olan evlerde kimler yaşıyor biliyor musunuz Sayın Bakan? Yoksul yurttaşlarımız yaşıyor genelde. Şu anda üst kesim genellikle deprem güvenli binalarda yaşıyor. Kentsel dönüşümlerini yaptılar, kendi güçleriyle yaptılar. Bakanlığınızda 5 kuruş bütçe yok bu anlamda. Ama yoksul yurttaşlarımız özellikle imar affıyla beraber çok katlı olan binalarda kentsel dönüşümü hayal bile kuramıyorlar. Neden? Çünkü arkadaşlar diyelim ki 5 kat imar olan bir yerde sıkışık sıkışık 15 kat binalar yapılmış. Bu binaları kentsel dönüşüme sokmaya kalksalar 10 katı gidecek. Bununla ilgili de bakanlığın hiçbir perspektifi yok, hiçbir çözüm önerisi yok değerli arkadaşlar. Yapmamız gereken o yoksul mahallelerde, tabut evlerde yaşayan yurttaşlarımızı kurtarmak. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? Bir vizyonla olur. Ki bu vizyon bakanlıkta yok maalesef. İki parayla olur. Arkadaşlar bakanlığın bütçesinde de kentsel dönüşüm için para var mı? Sayın Vekilim var mı para? Kentsel dönüşüm için para. Yoksul yurttaşlar, bakın rantsal dönüşüm için demiyorum. 2 kat yere 10 kat verirsen müteahhit yapıyor zaten. Gerçek anlamda kentsel dönüşüm, yani yoksulların o tabut evlerden kurtarılıp gerçek anlamda deprem güvenli evlere geçmesi için bütçe var mı? Para yok arkadaşlar. 5 kuruş para yok. Ancak kira desteği falan falan var. Bunun dışında bir vizyon da yok, para da yok.
Bütün 3 tane konusu olan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bütçesi, bakın Sayın Bakan mesaj atıyor telefonda, sesli herhalde dinliyordur beni Sayın Başkan. Yani siz biliyorsunuzdur, Süpermen çünkü o. Değerli arkadaşlar, bu anlamda yoksul binalarda yaşayan halkımızı deprem güvenli evlere taşımak için bütçeye kaynak koymamız lazım arkadaşlar. Yani çünkü yalnızca rantsal dönüşüm yapılıyor. Bakın Güngören'e gidin, binalar 15 katlıdır. Ama imarı 4 kat, 3 kat. O binalar nasıl dönüştürülecek arkadaşlar? Ya ne yapacaksınız? O yurttaşlarımıza bir yer göstereceksiniz. Onların kentsel dönüşümü olacak. Onların gücü yok çünkü. Para vermeye gücü yok. Dönüştürse bile para istiyor. Bunların dönüştürme anlamında gücü yok. Diyarbakır'da bu anlamda bir güç yok. Bütün bu anlamda yoksul yurttaşlarımızın kentsel dönüşümünü yapacak bütçeyi koymamız lazım. Aksi takdirde vebali boynunadır. Bu vebali hepimizin boynunadır. Biz bu bütçeyi koymazsak. Çünkü bütçesi yok arkadaşlar. Bütçesi olmadan vebali boynuna derken sizin de boynunuza diyorum.
Türkiye'de her 3 yurttaşımızdan birinin deprem güvensiz evlerde yaşadığını söyledi. Bu yaklaşık 30 milyon yurttaşımızın deprem güvensiz evlerde yaşaması demek. Bu ülkenin milletvekillerinin buna izin vermemesi lazım değerli arkadaşlar. Yurttaşlarımız tabut evlerde yaşıyorlar ve bu tabut evlerdeki yurttaşlarımızı, özellikle yoksul mahalledeki yurttaşlarımızı bu tabut evlerden kurtarmamız gerekir. Ama bunun için bakanlığın bütçesinde 5 kuruş kaynak yok. Ancak rant olan bölgelerde kentsel dönüşüm oluyor. Rant olmayan yoksul mahallelerde kentsel dönüşüm olmuyor, özellikle yüksek katlı binalarda. Bu dönüşümün yapılabilmesi için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bütçesinin 50 milyar TL artırılmasını öneriyoruz.
Önergeyi kabul edenler, etmeyenler, kabul edilmemiştir.